Da. Ha tamam.
Kimsenin geçeceği yok.
Bekle.
Herkes birbirine paslıyor.
Neyse tamam.
Gece gece beyninizi yakmayayım ben.
Şimdi şey olmuyordu değil mi? İlk kelime verince süre işlemiyordu. Ona göre düşüneceğim.
Hı hı.
Tamam.
Ya sen süreyi takma belediye başkanı.
Yarım saat düşünebilirsin böyle.
Hmm.
Sana torpil geçeriz biz.
Sen meclis başkanısın sonuçta.
<laughs>
Encümen başkanısın. Sana burada laf diyebilir miyiz ya?
Estağfurullah efendim.
Şimdi chat düşünelim. Bakayım sesimi kapatmışım değil mi? Kanepe, taş, kabuk. Taş bağlamak, kabuk bağlamak. Semih beni arıyor ısrarla da. Yazayım Semih'e mesaj yazacağım arkadaşlar ya. O yüzden de düşüne koyalım. Ben yayındayım. Yakıcıdan lazer, kurşun. Yakıcı.
Şu an zaman saymaya başladı.
Pala.
Durdu.
Ya onun üstüne tıklayınca kim tıklarsa tıklasın işliyor.
Ha, okey.
Yatak, kanepe. Yatak, kanepe.
Az önce ben de denedim de işliyor mu diye.
Taş. Mantar, kurşun, pala. Kabuk. Rahat. Rahattan taş. Rahatsız gibi hani. Yara. Yaralar. Lazer, pala ve kurşun. Yaralar mantıklı. Bir şeyler yaralar hani. Zarar verir. Hastalık yaralar ama. Belki yaralardan hastalığa net giderler ya.
Pakistan. Aynen Hindistan.
Hindistan,
Hindistan'ın savaş halinde.
Hint kınasından dövme
Taşa da giderler.
Rejim mantıklı.
olabilir. Hint kınasından dövme. Hastalık mantıklı. Rejim.
Ama Pakistan'dan rejim akla gelmez ya. Mesela Afganistan, İran dese falan da ama Pakistan'dan direkt o akla gelmez gibi.
Ama taşa da giderler. Taş, yaralar. Tamam tamam güzel olur.
O da doğru ya. Mantıklı aslında ama.
Kanatır. Kanatır. Yaralar. Yaralar.
Pakistan'ın hastalığı nasıl bağlantı kurdunuz?
Yaralar.
Ben
Hindistan'a yakın ya, belki bir hastalık vardır orada da diye düşündüm ben.
Evet, mantar da. Mantar da bir yara ya. Hastalık.
He.
Ya mantıklı aslında. Hastalık mantıklı ya. Ama ben dövmede de olabilir diye düşünüyorum. Hastalık ve dövme arasında ikilemdeyim.
abi, yani şöyle düşünüyorum da Pakistanlılar hani dövmeyi çağrıştırıyor mu o bölge?
Kabuk bağlaması var evet.
Yok.
Ya Hint kınasından da ben.
Hani Hindistan evet Hint kınasından gidilmiş olabilir doğrudur öyle bir çağrışım. Bak Hindistan %100.
Hı hı, aynen.
Rejimi açıyorum o zaman. Rejim de yani.
Rejim değil ya sanki. Bence düğünle dövme.
Bence rejim var ya.
Bir yeraltı kaynağı var mı Pakistan'ın?
Bakın arkadaşlar pişman olursunuz. Bak az önceki piliç dedim, Survivor dedim, inanmadınız, ikisi de çıktı. Yine aynı hataya düşmeyin bak.
Efelif ne yaptın?
Tam sallamayı da adam anlatmak bile istememiş.
Efelif 5000 bit göndermiş.
Evet, onu istememiştim anlatmak. Onu sonradan sen dedin diye yazdım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Kesene bereket. Çok teşekkürler.
Neden diyorum biliyor musun? Hani Pakistan'ın rejimi zaten hani
Bak Pakistan pala bak çok benziyor.
Ek süre mi verdiniz bize siz?
Teşekkür ederiz.
Hayır ya, başlatmayı unutmuşlar.
abi, yani çağrıştırmıyor ya Pakistan hani rejimle bir şey, hadi zaten rejim olarak adamlar cumhuriyet de şey olarak da çağrıştırmıyor hani kulağa. Dediğim gibi Afganistan veya İran olsa daha şey gelir ama Pakistan direktman nedense şey değil.
Hastalığı aşmaları lazım. Hastalığı aşmaları lazım.
Bence düğün en yakını şu an ikinci kelime olarak.
Teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Hani Pakistan, Hindistan düğünleri meşhurdur oraların.
Yatak ve kanepe. Kanepe.
Ya Pakistan'da şu an öncelik düğün mü diye düşünüyorum.
Yatak, kanepe. Mantar.
Ya olabilir aslında ya, o mantıklı.
Yani ben
Bir düğün daha yakın geldi şu an.
Onları aşmalarını bekleyeceğim.
o zaman herkes ikinci kelime için sadece bir tane kelimeye oy versin.
Aşmalarını bekleyeceğim. Onların aşmalarını bekleyeceğim.
Aa, yok şu. Şunu kaldırdım.
Tamam abi. Düğün en çok düğün açıyoruz.
Ben yatak ve kanepeyi anlatacağım.
Okey.
Olsun.
Yatak, kanepe.
Dövme, hastalık ve rejim bizde.
Evet.
Bir de yatak yarası da olur. Evet, yaralar.
Pardon, bir tanesi olmayabilir.
Mantar anlatalım.
Neyse.
Küf diyelim.
Ben geliyorum, 2 dakika AFK'yim.
Küf mantarı. Yani
Mantardan başka bir şey görmedim.
küf hastalık. Da mantardır ya. Mantardan başka bir şey. Aynen. Küf.
O zaman hastalık bizim değil diyebilir miyiz?
Evet.
Bak, izle beni, izle beni.
Ve büyük ihtimal bizim kelimelerin çoğu onlarla bağlantılı. Onlar açtıktan sonra patır patır 5-6 tane anlatacak bize.
Bence de ya İbrahim bir 6-7 çık anlatacak gibi.
Aynen. İlk başta bir anlatıyorsa bir planı vardır onun. Sakin olun diyor.
<laughs>
Rahatlayın.
İbrahim yine bitir diyor.
Nasıl biliyorlar bak bak.
Bitirdim.
Açmadan ya.
Teşekkürler. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz tekrardan.
Ha, yok abi o kadar da değil. Pakistan dedi gene.
Abi inanılmaz. O rejim, hastalık, dövme dediydik.
Mükemmel bir atlayış.
Şimdi hangisi bizde?
Onları açsınlar.
Üçü de bizde işte. Üçünü söyledik.
Yani 3 vermiş, 3 tane işaretlemişsin Afrotuna. Gene de sen bilirsin ama.
Yani ben bir tek yani dövmeye uzağım.
Açma yazıp sıfır vereceğim.
Bak keşke yeni kelime verseydi ya. Biz şu an şeyi kaybedeceğiz de. Ne yapalım o zaman? Rejimi açalım mı?
Rejim ondan başlayabiliriz aslında.
Nuri?
O AFK'ydı 2 dakika.
AFK mıydı? O zaman rejimde başlıyoruz.
<laughs> Ya da pas yazacağım.
Hı hı.
Hastalık mı dövme mi? Sanki hastalık gibi ya bizde. Aynen.
Hastalık aynen.
Hadi dövmeyi de açalım ya. Bak bu kadar gelmişken. Çünkü bak bak İbo
Kaya açsın onu da.
Dövmeyle bağ kuramadım ya.
birazdan şey verecek. Yani İbo birazdan 6-7 verecek belli yani.
Bağ bile kuramadım.
Bence sallamamız lazım ama dövmeyi değil de başka bir şey.
7 vereceğim direkt.
Kaya pala da demişti.
Yara arabesk düşündürür. Dikkat diyor. Evet doğru.
Neye göre demişti acaba?
Ya biraz isim benzerliği, biraz da yani o taraflarda kullanılıyor Afrika şey falan.
Hastane sırasına kayabilirler. Ondan korkuyorum.
Hmm.
Yani o savaş aleti olarak.
Nasıl biliyor diye. Evet evet.
Hangisini sallamak istiyorsunuz şu an?
Ben dövmedeyim abi.
Şey sen Kaya.
Lakin dövmeyle nasıl bağlantısı var? Var mı böyle özel bir şeyi?
Belki de öyle Hindistan işte Hint kınası muhabbetine hani oraya girildi.
Onu anladım.
Şimdi bizde en son el biterken rejim hastalık dövme bizde dedi Sylvain. Sanırım
Evet.
Evet. Yani
Sylvain'di.
Evet.
ondan dolayı 3 verdi diye tahmin ediyorum da.
Evet. O yüzden verdi büyük ihtimalle.
O yüzden 3 verdi yani.
Açalım o zaman.
Aynen öyle.
Açma.
Hmm.
Acaba ne? <laughs>
Ya bırak İbo, bırak bu ayakları.
Ne ki hoş geldin.
Ben onu denedim olmuyor. Olmuyor. O takımda olmaz.
Ya siz bana güven ya.
Sen merak etme kardeş.
Bana güven.
O takımda olmaz İbo.
Şu an abi bizim anlatmamızı istiyor. Yani bir kelimeyi anlatsın oradan 5
Ya şeyde 5 ver de bitirelim şurada 7 fark atalım ya.
Ya niye durdurdun? Niye durdurdun?
Şeyden böyle İbrahim'le bağlantısız en alakasız kelimeyi sadece bir taneyle anlat.
Geçtin sen.
Bak bak bak.
Ya korkma rahat ol ya. İbo 7 verse sanki o takım 7 mi anlayacak?
Yaraları anlatacağım direkt. Bir de psikolojik baskı.
İki tane bilir bir tane siyah açar kazanırız ya. Hiç sıkıntı yok.
Demonyak hoş geldin. Bu psikolojik baskıdır arkadaşlar. Yaradan net arabeske giderler. Ben karşınınkini açmak istemiyorum. Bak arabeski anlattı.
Sanat,
Tamam.
tablo, arabesk.
Tertemiz işte budur ya. İşte budur arkadaşlar.
Başka
Arabeskten başka olabilir mi? Ona da bakalım da.
yo yani not olmaz da.
Not ha, uzak geldi.
En yakını bu ikisi ya. Direkt alakalı bir de bunlar. Açalım direkt.
Donu açabilirler. Ben ondan da korkuyorum.
Ben arabeskçiyim abi. <laughs>
Bir tane daha açma yazsana İbo.
Yara.
Bırak.
Yara, kabuk, kurşun yara, pala,
Oy.
Lazer de çıkıyor.
Lazer olabilir.
lazer,
Kabuk.
<laughs>
kabuk, kanepe
Aşçı. Parmak yaralar.
Yatağa bak gitti yani abi.
Belki taş olabilir.
Ben niye yardım ediyorum ya?
Taşı ezilir.
7 olsun arkadaşlar.
2, 4, 5, 6.
Sıkıntı yok.
Terazi, yara, aşçı. Aşçılar yaralanabilir.
Aşçı.
Domates domates doğrarken parmağını yaralar.
Yatak varsa kanepede vardır.
Balkonda düşüp yaralanırsın.
Siz bana güvenin ya. Siz bana güvenin
Yatak niye var?
Yatak niye var abi?
arkadaşlar.
<laughs> Ona ben gidemedim.
Yaralanan adam nerede <laughs> yatar?
Ha, mantıklı.
Ayakta mı durur?
<laughs>
Çok mantıklı.
Hiç gidememiştim oraya.
İşte budur yani.
2, 4, 5, 6, 7, 8 tane mi yaptık?
Budur abi, budur yani.
Ben kabuğu açıyorum.
8 tane. Kanepeyi bence açmayalım. Aşçı daha yakın gibi ama.
Bence kesin olanları açalım.
Yatak varsa kanepe de vardır aynen.
Arzu 3. ayını kutlamış.
Aşçı yok mu?
Güveniyoruz demiş. Ne kese diye biri.
Yani işaretlediğim işaretledim.
3. ayında teşekkürler.
Şimdi
Ben kabuğu açıyorum.
başka neler yara yapabilir?
Yara kabuğu.
Yani.
Kurşunu aç.
Abi hani bir şey doğrarken aşçılar genelde parmağını kesiyor ya, o açıdan yara.
Taşı.
Don olabilir mi?
Anladım.
Bak dona gitme işte.
Don ne alaka?
Soğuk soğuk yarası.
O soğuktan don.
Aa, soğuk yanığı.
Gitme ona ya.
Ama demin ben aklım şeye gitti. Açma dediğinde acaba dedim oraya mı? Düğmeyi açma, onu açma.
Yok abi, büyük ihtimal böyle 7 vermek için.
Sen ne işaret vermişsin abi? Açma dediğinde İbrahim.
Kafa ters çalıştı diyorum, ters.
Biz bence garanti olanları açalım sonra düşünelim.
Evet, kurşunu açıyorum.
Kurşunla lazer açın.
Açtım.
Tamam, palayı açtım. Tamam şimdi
Dur dur dur.
Aa,
Dur dur.
yatak da açtık. İki tane kaldı.
yatak varsa kanepe de vardır.
O
Ben don
Kanepeyi desen açarsa bir.
zaman ya aşçı ve kanepe o zaman.
Aşçı kanepe olabilir.
Aşçı niye?
Değil mi?
Aşçı ne alaka ya?
Ya bir şeyi doğrarken parmağını kesiyor, yaralanıyor.
Aynen olabilir.
Ben kanepeyi de açıp size bırakıyorum.
Allah be!
Don dedim ama.
Canımız sağ olsun.
Ah.
Ne var ki başka?
Yardım etmemişim.
Aslında taş olabilir ha. Taş da olabilir.
Bir mi? Oha ya.
Ya taş ya don ya.
Canı sağ olsun, bir şey olmaz.
Apo yine Apollo'nu yaptı gördünüz değil mi?
Taş, don, don, taş.
Apo'yu gördünüz değil mi arkadaşlar?
Şeytan taşlamaktan <laughs> yaraya.
<laughs> Taş atarsın yaralanabilir gibi mi düşündü ya da don.
Hayır.
Sağlıkçı olmasından dona daha yakınım da.
Taşla
Ama o don o don mu?
Dona gidebilirler dedim ben size.
Bence onu farklı anlamış olabilir.
Apo tutturdu gitti yani. Şeyden şok oldu şu anda.
Ya taş ya da don onlardan. O, bence.
Hiçbiri birbiriyle bağlantılı değil ya.
Abi evet ya, büyük ihtimal alakasız kelimeler kaldı ve
<laughs>
Sayın Başkanım, bak siz
birleştirmek zorunda.
İbo kesin bana sövüyor şu an ya.
balkonu seversiniz binalardan. Zabıtalarınız terazileri sever. Alıp gitmeyi.
Abi bak şöyle düşünelim.
Abdullah olsun böyle daha heyecanlı olur.
Bizim takım ya büyük ihtimal ya taştı onlarınki ya dondu. İki kelimeden bir tanesiydi onlarınki.
Ha, bilerek açtırtmadım ben orada arkadaşlar.
Taştı ya.
Taban.
Don.
Aa, don bizim o zaman, don bizim.
Don bizim.
Olabilir mi diyeceğim.
Sırf rekabet olsun diye.
Kaban kürk olabilir.
Yok canım.
Bir tür pas geçmemiz iyi oldu bizim.
Abi donu açtım, don %100 bizim artık. O zaman rakibin kelimesi taş. Şimdi onlar taş açıp bitirecek. O yüzden
Tamam.
Diğeri düğme düğme.
şeyin düğmesi mi?
Kaban düğmesi.
Kabanın düğmesi.
Kabanın düğmesi mi?
Hı hı.
Kaban,
Evet.
teraziyle mi satın almıyor?
Altınla not arasında kalacaklar.
Hayır.
Altın not.
Tarzan gibi gezme, Tarzan gibi gezme, kaban giy yani.
Hani yok şey olarak kaban ağır ya hani terazi işte ağırlık.
Alakasız olacak.
Taş.
Alakasız olacak. Üçünü birbirine bağlamış olamaz abi. Biz de öyle söyledik ya bence.
O zaman
Bence yani Tarzan olma ihtimali yüksek bak. Yani burada
bak
Ya bak kaban giyen kişiye de genelde taş gibi oldun falan derler.
bak abi dur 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 dur.
Hayır.
Dur şimdi dur.
<laughs> Özür dilerim.
Dur. Bu çok güzel.
Şimdi.
Şimdi bence var ya bu
Bir dakika.
Nasıl heyecanlandılar.
burada bak kaban 2 verse bak ben bir mantık yürüteyim. Kaban 2 verse şöyle bir şey olurdu. Yani iki tanesi kabanla alakalı arkadaşlar sonuncuyu bağlayamıyorum siz sallayın demekte. Ama kaban 3 vermişse şu demek abi 3'ü de kabanla alakalı.
O zaman Tarzan işte.
Oha.
Evet.
Yani mantıklı bu.
O yüzden burada kabanla alakalı bir şey bulmamız lazım.
Şansını denedim evet.
Tarzan olabilir.
Bak.
Olmayacakları seçmeye çalışıyorum.
Tamam.
Olmayacaklar seçmeye çalışıyor.
Taş kesinlikle değil.
Solucanla alakası yok.
Aynen taş onların.
Ya işte dedim Kaya da beni doğruladı.
Taşla bitirecekler zaten.
Tarzan gibi gezme kaban giy dedik.
Kulağım yanıyor ya.
Kaban altın altından kaban. Mesela kaban giymek zenginlik şeyi mi acaba? Öyle bir şeye mi gitmiş?
Hayır abi herkesin olur.
Yok değil ya o kadar değil.
Kaban balkonda giyilir. Tarzan muhabbeti makul. Terazi ağırlıktan ötürü. 10 saniye.
O önemli değil ya.
Yo saniye
O önemli değil.
Nasıl önemli değil ya?
Nasıl önemli değil?
Yok biz
Ya 5-10 saniye
Ya
6 saniye değil
daha
cidden
6
düşünebilirsiniz
önemli değil
saniyeyi açtık.
fazladan sıkıntı yok yani.
İbrahim bu arada şey Tuncay abi yazmış da yer var mı diyor şeyse.
Bir dakikada açtık ha.
Var var gelebilir çekebiliriz. Ben modlarımız atıyor zaten yukarı direkt ya görürlerse.
Tamam. Hı.
Bilmiyorum da şimdi balkonla Tarzan arasındayım. Tarzan daha yakın geliyor.
Abi ben de ne bileyim Tarzan'a evet. Tarzan çıplaktı hani kaban giysin falan. İşte
Balkona çıkarken
Arkadaşlar
falan.
kışın mesela bir nefeslenmede balkonda kaban giyersin.
Evet. Bak o da mantıklı.
Arkadaşlar saniyeniz yanıp sönüyor bakın.
Abi en çok Tarzan'daysak açıyorum Tarzan'ı.
Belediye başkanları kaban giymeyi sever balkon görüşü.
Ya hak. Haydi be.
Yapma be.
Oh be. Oh be.
Özür dilerim ben sattım.
Ha,
Özür dilerim.
Neden? Satmadık ya.
Farklı bir kelime muhtemelen.
Söyleyeceğim şimdi.
Okey.
Söyleyeceğim.
İbo tekrar açma yazık.
Söyle ya.
ya ne düşünüyorsun?
Zaten.
Taş açın
Açın da öyle söyleyeyim.
taş açın bitirin işte ya.
O zaman taş değil.
Abi yüzde başka yara çıkmıyor ki yerden.
Chat'i kırmayacağım hadi.
Bence yani taşı bulabilmemiz için kaya yazması lazım.
Yani.
Shakira.
Oy.
Bizim kaya. Kaya taş bir adam.
Bunda benim ismim olması lazım ya.
Bir şey diyebilir miyim? Takımıma ilk önce iki şey demek istiyorum. Birincisi en son Burak'ın dediği çok doğruydu. Aklıma gelmedi iki vermek. Biri sallayın muhabbeti
Evet.
Burak.
aklıma gelmedi.
Ben demedim.
Burak değil Alfa Tuna.
Aa, Alfa Tuna mı dedi?
<chuckles>
Pardon, özür dilerim. İkincisi, ilkinde çok sinirlendim. Niye sinirlendim? İran'a desem Hindistan'a gitmeme ihtimalinize karşı dedim.
Evet.
Ve Pakistan'ı deme sebebim ya da Hindistan'ı orada hani çok şey bir durum var ya, bir taraf çok zenginken bir taraf çok fakir falan durumlarından ötürü dedim. Dövmeye gideceğinizi hiç düşünmedim. Hindistan rejim ve hastalık vermeye çalıştım. Ama ısrarla bu üçüne hayır dediniz ya, rejim hayatta olmaz falan filan. Mecburen bir daha üç vermek zorunda kaldım. Bir de üç vermeme rağmen hala düşündünüz, ben burada çıldırdım. Hani üç vermişim, düşünmüşsünüz, bir daha vermişim. Dediniz ki hala olmaz falan. O yüzden en sonunda da şey yaptım yani.
Sayın Başkanım. Evet.
İkinci de ben yok bundan dolayı.
Sizi çok iyi anlıyorum. Ben olsam o takımı bırakırdım mesela Sayın Başkanım. Sizi çok iyi anlıyorum.
Peki ben size bir şey diyeceğim.
Yo yo yo, bize gelmesin abi.
Eğer ki yara deyip 9 verseydim mantarı anlar mıydınız anlamaz mıydınız?
Bir şey diyeyim mi?
Bana bunu söyleyin.
Anlardık, anlardık.
Yok yok.
Ben
Anlardık
Yok yok.
anlardım.
bu arada.
Ama Apo vardı işte.
Şu mantıkla.
10. Don açarlardı.
Ya
Aşçıya gitti adam.
Don açarlardı.
ama bir dakika, bir şey soracağım.
Ya her
Bir
Hastalık
Hastalık
şey, bir dakika.
Hayatımda
ihtimale karşı İbrahim, her ihtimale karşı Abdullah bizim de Abdullah gibi biri olduğunu düşünmemiz lazım yani.
vardı ya. Bileydim açtırmazdım hastalığı.
<laughs>
Ya bir
7'yi açar
Hastalığa da
dakika.
açmasına da
giderdik ama.
sırf
Abdullah da var.
Bir dakika, bana bir laf söyleniyor.
Abdullah'tan korkuma veremedim yani.
Bir şey, bir dakika, bir dakika, bir şey
Apo
İbrahim
diyeceğim.
faktörü.
o doğru söylüyor bu arada.
Ya yaradan aşçılık
Ama bak
Ona kaldı.
olmuyor mu?
taş yerine taşı bulmak için Abdullah deseydin, bizim Kaya deseydin taş gibi adam olurdu mesela.
Hiç alakası yok. Abi bak yara var tamam mı? Taş mesela taş var. Taşla yani bir taş dediğinde ne aklına gelir senin?
Evet.
Sert bir cisimle
Abdullah
Kanepe tamam da yaradan kanepe ne peki?
vurulduğunda yara vermesi.
oğlum yatak varsa dedim, kanepe de var dedim.
Yatak yarası kanepede
E tamam da
Evet, yatak
yatak.
aşçı da olabilir işte.
yarası var. Doğru.
Ya kanepe burada zaten sizin
Evet, evet, evet.
Sen zaten
en zor birleştirebileceğiniz kelime kanepeydi.
Abi tamam, ben sesimi çıkartmıyorum.
sen neyi görsen
Ben
Alındım şu an.
aşçıyı seçiyorsun
direkt taş,
Ben donu açmamanıza
zaten ya.
pala ve kurşunu.
üzüldüm ya. Donu açsaydınız çok tertemiz ikisini anlatırdım.
İbrahim bu arada don da çok mantıklıydı yara için de.
Ben açmayı açacaktım ya. Açmada donu açıp bir de düğmeyi açacağım.
Evet evet. Ben aslında size pas verdirttim ya.
Niye sonlandırdın diyor.
Hem orada aslında oyun ben zaten 7 anlatacaktım. Biliyordum bitireceğimi.
İnanır mısın orada aklıma geldi zaten.
Hem de
Düğmeyi açma, donu açma.
Şeyda'yı burada arabesk, dövme ve donu açtırabilirsem diye bekledim.
Evet, arabesk.
Hastalık, arabesk, dövme ve don.
Aa, evet.
Bunların hepsi yarayla bağdaşabilecek kelimelerdi. Bunları anlatsın diye bekledim.
Ya ben de en çok birleştirmeye yönelik gittim ve üçü en çok birleşiyordu. Diğerlerine bir türlü bağ kuramadım.
Ya bir konuşabilir miyim?
Bağlaştıramadım.
<laughs> Evet söyle.
Burada bana laf söylendi. Yani şimdi chat'e de soruyorum, size de soruyorum. Genel anlamda.
Yaradan kanepe mi? Yatak mı? Aşçı mı? Abi aşçılar da doğal olarak bir şey doğrarken kendini
Aşçı ya bence.
Hayatım uzay mekiği yazsa bile sen aşçıyı açarsın.
yaralamıyor.
Çünkü senin o şeyde geri hep
Ya ne alaka? Abi
ETC.
aşçılık var ya hayatında.
ağzımı açarsam iki oluyor.
Aşçılık, Almanya.
Tamam.
<laughs>
Abi.
Mantıklı aslında açlık, mantıksız değildi.
Alakası bile yok. Onu düşünmedim.
Yatağa gidersin. Yatak yarası var. Ki en büyük sağlık
Onlar yatak yarası
Tamam ben
sorunları.
mantıklısı, evet.
ses ağzımı açmıyorum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O Cyber NATO yazdığında aşçı olsa bile aşçı abi NATO'da aşçılık ya dersin direkt.
Aynen abi.
<chuckles>
Seviyorum seni.